bin dokuz yüz altmış bir yılında İtalyan sanatçı Piero Manzoni sanat dünyasını şoke eden bir eser ortaya koydu. Merda d'artista, yani sanatçının dışkısı. Manzoni doksan adet küçük metal kutuya kendi dışkısını koyduğunu iddia etti ve her birini yüz gram saf sanatçının dışkısı etiketiyle sergiledi. Bu kutular o dönemdeki sanat piyasasına bir eleştiri niteliğindeydi. Manzoni, sanatın değerinin içeriğinden çok sanatçının imzasına bağlı hale geldiğini göstermek istiyordu. Yani eğer bir sanatçı imzalarsa her şey sanat olabilir mesajını veriyordu. İronik olan şu ki bu kutular gerçekten de sanat eseri olarak satıldı. Üstelik zamanla değerleri inanılmaz şekilde arttı. iki bin yedide bir tanesi yüz yirmi dört bin euroya, iki bin on altıda ise iki yüz yetmiş beş bin dolara alıcı buldu. Manzoni'nin bu eseri sanatın sınırlarını sorgulatan en çarpıcı örneklerden biri olarak kabul ediliyor. Gerçekten dışkı mıydı yoksa sadece bir metafor mu? Kimse kesin olarak bilmiyor ama bir şey kesin. Bu eser sanat tarihinin en tuhaf ve en tartışmalı anlarından biri olarak hafızalara kazındı.